Tamam.
Anlatıyorum ben şimdi.
Çünkü iki üç defa şey olmasın.
Evet, ben önce Ayten Hanım'a iki seans sildirmeye geldim. Gayet de güzeldi bu arada. Yani tek e, çekincem şuydu, işte kabuk aşaması oluyor. O kabuk aşaması bende on gün sürdü. Her insanda değişiklik gösteriyor. Tabii şimdi çalışma hayatında olduğum için bir çekindim işte tekrardan kabuklanma olmasın diye böyle bir lazer araştırdım. İlk yaptırdığım yerde, kaşlarımı yapan yere de sorunca aa çok gayet işte acısız ağrısız hiçbir şekilde kabuklanma olmadan siliyoruz dediler. Bu arada Ayten Hanım'ın yaptığı yani işlemden sonra da hiçbir şekilde zarar görmedi kaşım. Dediğim gibi tek çekincem kabuktu aslında. Daha sonra e, işte bu lazere gittim. Ne zaman gittim? Temmuz ayında gittim. E, ilk seans yapıldı. Önce bir silindi gibi oldu hepsi. Sonra dediler ki kırmızıya dönebilir bazen pigmentler. Baktım eve gittim. Kıpkırmızı oldu zaten. Dediler ki hiç merak etmeyin sileriz. Bir, bir ay sonra tekrar gelin. Bir ay sonra tekrar gittim. Hiçbir şekilde değişme yok. Yani yapıldı lazer işlemi. Sonra hatta üzerinden böyle bir asit gibi bir şeyle geçildi.
Ne, nasıl yani lazerden hemen sonra aynı gün mü?
Hemen sonra evet aynı gün. Üzerinden asitle geçildi.
An, anlamıyorum ya.
Silindi. Üç hafta sonra tekrar gelin dediler. Üç hafta bugündü. Sabah gittim. Yani Ayten Hanım'a zaten hani ağlamak üzereydim. Aradım <laughs> lütfen yardım edin diye. Çünkü çok pişmanım. Eğer ki o aşamada Ayten Hanım'a gelseydim şu an bitmişti yani. Ve çok az kalmıştı bu arada.
Evet.
Benim bütün sorunum sabredememek oldu. Sabretseydim, ah ya o kadar üzülüyorum ki size anlatamam yani. Nasıl gittim lazere ki o kadar izlemiştim zaten sizi, yıllardır da takip ediyorum.
Peki şey mi yani lazeri mi çok güzel anlattılar orada?
Nasıl oldu bilmiyorum.
Hani bu yapan yer
İşte fotoğraflara baktım, aa hiç kabuk yok, işte siliniyor, gitgide her lazerde silinecek. E dedim hani işte kabuk da olmasın, iş hayatı falan, daha sosyal, rahat. on günden bahsediyorum ya, sırf on gün için yaptım ben bunu. on gün o şeyi çekmemek için. Şimdi kapatıcısı sokağa çıkamıyorum. Evet kapatıyorum bunları. Hani şunu da anlatayım ki Ayten Hanım'ın işleminden sonra kapatıcıyla zaten devam edilebiliyor.
bir getirdiği zaman bir yaklaştıralım.
Benim bütün problemim on günlük kabuktu. Şimdi kapatıcısız sokağa çıkamıyorum. Yani ne yapacağımı da bilemeyerek e, sabah ağlayarak <laughs> Ayten Hanım'ı aradım yani. Sağ olsun kendisi bir şekilde.
Evet, şimdi ben konuşayım. <laughs> Bahar konuştu. Şimdi Bahar bir sene önce gelmiş bize. Ee, iki seans silme yapmışız. Gayet güzel, değil mi? Sonuç gayet güzel.
Tabii tabii hiçbir kaşım dahi dökülmedi.
Fakat şu dediği, e, tabii ki silme işleminde bir yara bere oluyor, kabuklanma oluyor.
Hı hı.
E, zannetmiş ki lazerde böyle bir şey olmayacak. Ben o kabuklanmayı yaşamayacağım.
Hı hı.
Böyle silgi gibi silecekler. E, ben gideceğim. Tabii ki öyle bir şey yok. Yani bu cildin altına verilmiş olan boyanın yara olmadan çıkarılması mümkün değil. E, iki seans gitmiş. Daha da kırmızı olmuş.
Sabah beni aradı. İşte böyle böyle aslında çekinerek arıyorum. Ee, ne yapacağım? İşte hiçbir sonuç olmadı ve dün lazer görmüş bir kaş bu. Bakın. Yani dün lazer görmüş bir kaş ne yaptılar? Şimdi muhtemelen söylemek istemiyorum. Ee, çok yani bu lazer olayına çok girmek istemiyorum ama yani işte durum ortada. Açık renkler, kırmızı renkleri tanımaz, lazer tanıyamıyor. Ben hep söylüyorum. Tamam, yapın, kıl olmayan yerlerde lazerlerinizi uygulayın, yani boyayı çıkarmak için. Ama kıl olan yerde muhtemelen çok küçük dozda verildi. Neden küçük dozda verildi? Kaşa da zarar gelmesin diye. E küçük dozda da verildiği zaman hiçbir şey, yani bir işe yaramıyor. Ama yüksek dozda verilse tamam, belki işe yarayacak ama o zaman kaşları da yok edecek. Çünkü lazer nedir? Ee, lazer ilk önce kıllarda ne yapıyor? Öyle bir günde kılları bitirmiyor. Bazen bana diyorlar gittim dört seans beş seans ama bakın kıllarıma zarar vermedi. İlk önce kılın kökünü kuruta kuruta lazer e, bitirir. Yani zaten bir defada kıllar da bir defada bitmiyor. beş altı seanstan sonra bitiyor.
Bir şey daha ekleyebilir miyim ben?
Evet.
Bugünkü bu sonuçtan sonra şöyle bir şey dediler. Hani on gün sonra tekrar gelin. Bir o şeyden daha yapalım.
Laz- şeyden, solüsyondan, asitten.
Asitten, asitten yapalım. Sonra da üzerine medikal kamuflaj diye bir şey önerdiler. Ama sizin videolarınızda hep diyorsunuz ya, bir de onu yapınca hiçbir şey yapamıyorum ben diyor beyaz şeyden. Çok korktum. Dediler ki bu arada şeffaf ama tam emin de olamadım. O yüzden hiç artık hiçbir şekilde dokundurmak istemedim. O yüzden de tekrardan size geldim ve şunu da eklemek istiyorum. Benim Ayten Hanım'ı sildiğinden sonra kaşlarım kırmızı olmadı. Hani gayet açılarak rengi kahverengiydi, devam etti. Lazerden sonra kırmızı oldu. Hani onu da belirteyim.
Valla ömrüm bitecek <laughs> bu kırmızılık, lazer konusunu maalesef anlatamadım, anlatamıyorum. Ee, bakalım hayırlısı. Başlayacağız ama bugün değil, bugün görmek istedim.
Evet. Evet.
Acaba lazerin e, yanıklığı mı? Çünkü aradı beni, çok kırmızı oldu dedi. Lazerin yanıklığı mı yoksa hala orada pigment mi var, boya mı var? Baktım, evet boya var. Yani lazer zaten hiçbir işe yaramamış e, bu kaşta. E, şimdi iyileşmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra alacağız seansa.